Fetih e, coşkusunu şenliğine inşallah altı Nisan Çarşamba günü e, Ulu Cami'de Fetih duası ile başlayacağız. Sabahleyin saat altıda. Ve sekiz Nisan Cuma günü sergi açılışımız olacak. Minyatürlü eserlerde Osmanlı Padişahları ve Sultan üçüncü Mehmet sergisini aç- açacağız. Yine sekiz Nisan Cuma günü saat on birde üçüncü Mehmet dönemi ve Bursa Sempozyumu Panorama bin üç yüz yirmi altı Fetih Müzemizde gerçekleşecek. Biliyorsunuz bu sempozyum her yıl e, her padişahı dönemini alarak o dönemin kitabını da basmış olduk. Yine aynı şekilde e, üçüncü Mehmet dönemiyle ilgili de kitap basılmış oldu. dokuz Nisan Cumartesi sempozyumun e, ikinci günü devam ediyor saat on otuzda. E, yine Panorama bin üç yüz yirmi altı Fetih Müzemizde ve asıl açılış törenini dokuz Nisan Cumartesi saat on yedide Tophane Meydanı'nda gerçekleştiriyoruz. Tophane Meydanı'ndaki e, törenler açılış programı çerçevesinde e, programı tamamladığımızda saat on sekizde Fetih Yürüyüşü'ne geçiyoruz. Fetih Yürüyüşü de Saltanat Kapı'dan başlayarak yine bitiş noktası olarak Panorama bin üç yüz yirmi altı Fetih Müzemizin bahçesinde olmuş olacak. Yine on, on Nisan Pazar günü Gezek programını saat yirmi otuzda Yeşil Bursa Sevgi Gezeği topluluğu ile birlikte burada gerçekleştirmiş olacağız. on altı Nisan Cumartesi yirmi otuz Gönüller Fatihi Hazreti Muhammed konuşmacı Profesör Doktor Mustafa Kara hocamız, Mevlüt'ten Ömer Faruk Belviranlı, Bursa Klasik Türk Müziği Korosu eşliğinde yine e, Fetih Müzemizde bu etkinliği birlikte burada gerçekleştirmiş olacağız. Halk koşusunu e, bu yıl yapmıyoruz çünkü halk koşusunda herkes katılıyor ve Ramazan münasebetiyle o da ayrı bir sıkıntı oluşturabilir. O yüzden e, Atletizm Federasyonu'yla görüşerek e, sadece Uluslararası Tarihi Kent Koşusu yarım maratonu gerçekleştiriyoruz. yirmi dört Nisan Pazar günü de Rahvan Atları Koşusu olacak. Armutköy mahallemizdeki bizlerin e, tesisinde saat on ikide gerçekleşecek. Bu etkinlikler içerisinde geçtiğimiz yıllarda olup da bu yıl olmayan köy düğünü, köy kınası şenliği olmuyor. Çünkü e, Ramazan münasebetiyle e, bunu ortadan e, ort- çıkarmış olduk. Bunun yerine e, o gezek programını katmış oluyoruz e, şenlikler içerisine. Ve inşallah e, bu yılda Bu programlarımızı coşkuyla Bursa'mız yaşamış olacak. Ve tabii ki e, Türk Dünyası Kültür Başkenti olması münasebetiyle de e, Türk Dünyası'ndan e, yine misafirlerimiz, öğrencilerimiz e, yürüyüşümüzde, diğer etkinliklerimizde bizlerle birlikte olacaklar. E, bu vesileyle tüm halkımızı özellikle dokuz Nisan'daki yürüyüşe ve açılış törenine e, bekliyoruz ki bu coşkuyu hep birlikte yaşamış olalım.
Yıllardır Osmangazi Belediye'mizin yürüttüğü güzel bir faaliyet. Ee, tabii ki bizi özellikle ilgilendiren kanadı sempozyumdur. Biz o kanada destek veriyoruz yıllardan beri. Ee, ve bur- burada Osman Gazi e, güzel bir iş yapıyor. O da nedir? Ee, her yıl bir Osmanlı padişahını anıyoruz ve bütün tebliğler o padişahın yaşadığı yıllarla ilgili oluyor. Ve birçok konunun detayları ilk defa insanlığa sunulmuş oluyor. Yani o e, kitaplar bir seri halinde de basıldı belediyemiz tarafından. Dolayısıyla hem Bursa tarihi aydınlanıyor o kitaplarla, hem Osmanlı tarihi aydınlanıyor. Tabii ki dolayısıyla Osmanlı'nın ilişkide olduğu ticari konular da gündeme geldiği için aslında dünya tarihinin de bazı konuları e, gündeme geliyor ve kamuoyuna sunuluyor. Bu anlamda o kitapları ve o sempozyumları önemsiyoruz. Şüphesiz sempozyumun dışında yapılan faaliyetler, Sayın Başkanımızın sunduğu faaliyetler de bu şehir için, bu şehirde yaşayanlar için önem arz ediyor. Allah daha nice e, toplantılara, nice e, fetih yürüyüşlerine bizi ulaştırsın.
Osman Gazi'yi anma ve fetih haftasında Sayın Başkanımızın davetiyesinde belirttiği gibi Beylikten Cihan Devleti'ne uzanan yolculuğun mimarı olarak Osman Gazi gösteriliyor. Osman Gazi elbet altı Nisan fethinde bulunmadı, vefat etmişti ama altı Nisan bin üç yüz yirmi altıya kadar onun Söğüt'ten çıkıp Yenişehir'i merkez edinip Bafeus'ta Bizanslıları denize döküp arkasından e, Bursa'yı gelip kuşatıp e, ve çevrede artık bir devletin çekirdeğini oluşturduğunu görmekteyiz. Kadılıklar vardı.
Mesela Gürle'de kadılık vardı daha Bursa fethedilmeden önce. Bu yüzden Osman Gazi'yi bizim önemsememiz, onun adını yaşatmamız gerekiyor gerçekten. Bu devletin de zaten adı Osmanlı Devleti'dir. Osman'a ait olanlar hanedanın devletidir ve dünyada eşi görülmemiş bir şekilde üç kıtaya yayılık büyük bir devlet teşkilatı kuran bir devlettir. Bu yüzden bizim yani faaliyetlerimizi düşünürken bilinçli davranmamız ve burada Türkiye'de ve dünyada bir tek olan bu Fetih Müzesi'nin en üst katında sahnelendiği gibi o altı Nisan'ın şartlarını bir defa daha dolaşmamız, her yıl bir defa dola-, dolaşmamız, o ağaçlardan, derelerden, Türkmen obalarından ayrı ayrı böyle feyz almamız gerekiyor. Çocuklarımıza bunları göstermemiz gerekiyor. İnsanlar unutur, ben gördüm dememek lazım. Her yıl gidip bu coşkumuzu yeniden yaşamak, doldurmak lazım. Sayın Başkanımıza teşekkür ederiz tüm bunları desteklediği için.
Şeyiz. Bu sene on yedincisi düzenlenecek Osman Gazi Anma ve Fetih Şenliklerinin özellikle Bursa'mıza ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum ben de. Ee, güzel bir organizasyon. Bunun izleri, ayak izlerini şu an gerek başkanımız, diğer e, hocalarımız e, anlattılar. Ben de şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah Allah daha güzellerini yapmayı nasip etsin diyorum ve başkanımıza teşekkür ediyoruz.